En nefisinden, en lezzetlisinden kadayıf sarma tarifim. Cevizli kadayıf sarma karşınızda arkadaşlar. Şimdi hep beraber bu mükemmel lezzeti yapmaya videoya geçebiliriz. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün görmüş olduğunuz üzere çok güzel bir kadayıf tatlısıyla karşınızdayım. Gerekli olan malzemelerimi zaten buraya hazırladım. yedi yüz elli gram kadar kadayıfa ihtiyacım vardı. Kadayıfımı bu şekilde tepsiye bıraktım ve hafif hafif şu şekilde açtım. Haliyle aldığımız zaman yapışıyor birbirine. O yüzden birbirinden ayırt ettim. Hep birbirinden ayırdım. Şu şekilde iki su bardağı kadar ceviz içine ihtiyacım var. iki su bardağı tereyağına ihtiyacım var. Onu da erittim, hazırladım. Burada şerbetimi de yeni koydum arkadaşlar ocağa. Şerbetim de kaynasın. Tatlımı yapana kadar hazır olur. beş buçuk su bardağı şeker ve altı su bardağı su ilave ederek şerbetimi ocağıma bıraktım. Kaynadığı an birkaç damla da limon suyu bırakacağım içine. Şerbetim de o şekilde hazır olacak. Şimdi tereyağımı kadayıflarımın ortasına açmıştım tepsimi. Oraya bırakacağım. Kadayıflarım tamamıyla yağlanması için hafif harmanlayacağım. Sonrasında da artık sarmaya başlayacağım kadayıflarımı. Şu şekilde tam ortasına bırakıyorum. Buradan zaten kadayıflarım yağlanacaktır. Toplamda iki su bardağı tereyağı yeterli geliyor arkadaşlar. Şöyle şu şekilde de çok fazla koparmadan hafif hareketlerle yağlanmasını sağlayacağım kadayıflarımın. Çünkü sarma yapacağız. Sarmada da küçük küçük olduğu zaman sarmak bizim için biraz sıkıntı olur. O yüzden koparmamak lazım. Altta kalan kısımlar, yağlı olan kısımlar şu şekilde ayırt edelim ki bütün kadayıflarımıza yağ ulaşsın.
Şerbetim kaynamaya başladı arkadaşlar. Şimdi orta ateşteydi. Biraz ateşi kısacağım. Kısık ateşte on beş dakika kadar daha kaynayacak. Sonrasında şerbetim hazır. Bu arada birkaç damla limon suyu da damlattım. Onu da söyleyeyim. Ben kadayıf sarmalarımı yapmaya başladım arkadaşlar. Şu şekilde kadayıfımı avucumun ortasına yerleştirdim. Kenarlardan sarkan kısımları da içeri toplayıp şu şekilde elimle sarmaya başladım. Dilerseniz tahinli de yapabilirsiniz. İnşallah farklı bir tarifte yine tahinli de size göstereceğim. Cevizli ve tahinli kadayıf, o da çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Çok nefis oluyor. Yine kadayıf sarması şeklinde yapıyoruz onu da. Ekstra cevizin içine bir çay bardağı kadar kadayıf karıştırıp o şekilde yapıyoruz ama kesinlikle mükemmel bir lezzet oluyor. İnşallah bir gün hep beraber onu da yapacağız burada kanalda. Yine şu şekilde avucumun içinde toparlıyorum. Sarıyorum ve bu şekilde tepsime yerleştiriyorum. Göz kararı alıyorum arkadaşlar. Yani sar, sarılabilecek kadar, öyle söyleyeyim. Ve bir tatlı kaşığı kadar ceviz ilave ediyorum ortasına. Kenarlarından topluyorum sarkan kısımları. Ve şu şekilde görmüş olduğunuz üzere sarmamı gerçekleştirip diziyorum. Diğerlerini de aynı şekilde kadayıfları bu şekilde ben sarmaya devam ediyorum. Kadayıflarımı sarma işlemim bitti arkadaşlar. Şimdi yüz seksen derecede ısıtmış olduğum fırınıma tatlılarımı vereceğim. Bu arada şerbetim de kaynıyor. Yani son beş dakikası falan var. Onu da kapatacağım. Şerbetim ılık olacak. Tatlım sıcak olacak. O şekilde tatlıyla şerbeti buluşturacağım. Sonra servis aşamasında sizlere göstereceğim. Ama önce tatlılarımın pişmesi gerekir. Kadayıflarım şimdi fırına gidiyor arkadaşlar. Sarma kadayıflarımı şu şekilde pişirdim. Fırından çıkardım arkadaşlar. İlk sıcağı geçti. Şimdi biraz biraz artık şerbetlemeye başlıyoruz.
Şerbetimizi de döktükten birkaç saat sonra tatlımız tamamıyla şerbetini alacak. Sonrasında zaten sunum yapacağız. Ve dediğim gibi şerbetim ılık arkadaşlar, soğuk değil. Tatlımın da ilk sıcağı çıktı. O şekilde hamur oluyor mu diye sorarsanız hamur olmuyor. Gayet nefis oluyor. Şu an siz duyuyor musunuz bilmiyorum ama çıtırtı seslerini ben buradan şerbeti dökerken duyabiliyorum. Ben çok yumuşak kadayıf tatlılarını sevmiyorum. Genelde yemi, yediğim, yaptığım kadayıflarım hep böyle çıtır çıtır olur. O yüzden size de bu tarifi göstermek istedim. Şimdi tatlımı dinlenmesi için, şerbetini içine alması için kenara bırakıyorum. Son aşama olan sunum aşamasında, servis aşamasında yine görüşeceğiz inşallah arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her zamanki dediğim gibi yine ben en sevdiğimiz bölüme, sunum bölümüne geldim. Servis aşamasına geldim. Kadayıflı sarmam hazır. Fırından çıkarttık. Şerbetini verdik. Biraz şerbetini aldı tatlımız, dinlendi. Hoş görüntüsüyle şu an karşımızda ve biz tadım testi yapacağız. Videomuzu sonlandıracağız inşallah. Gayet güzel, altı üstü eşit oranda kızarttık tatlımızı. Şu şekilde tatlımı kenara alacağım. Ve tatlımın üzerine yine bir miktar şu şekilde ceviz bırakıp bu şekilde tadım testini yapacağım. Diğer sarım, sarma kadayıflarımın da üzerine yine aynı şekilde ceviz ilave edeceğim. O şekilde servis yapacağım. Tadına da bakalım. İnşallah çıtır çıtır bir lezzeti var zaten.
Harika arkadaşlar. Yani çok nefis olmuş gerçekten. Bir videonun daha burada sonuna geldim. Pratik ve nefis tariflerle her daim karşınızda olmaya çalışıyorum. Bu videonun da dediğim gibi sonuna geldim. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Videolarımı beğenip like atmayı, hala abone değilseniz aboneliğinizi de gerçekleştirmenizi istiyorum. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.